Turhan Başkanım, merhabalar. Ee, Mengen, Mengen'deyiz.
Merhabalar.
otuz beşinci e, Mengen Aşçılık ve Turizm Festivali'ndeyiz. Ee, yanılmıyorsam üç yıl sonra, yani pandemi sonrasında ilk kez e, bu yıl yeniden Aşçılık Festivali düzenlendi.
Doğru.
E, sizden bu festivalin e, yöneticisi, başı, organizatörü olarak e, bir değerlendirme alalım.
Sağ olun. Ee, çok teşekkür ediyorum ee, zaman ayırdığınız için. Hem festivale zaman ayırıyorsunuz hem böyle e, yorgunluğun üzerinde sizin sıkıntılı bir süreçten sonra tekrar sabahleyin bir kahvaltıda zaman ayırdığınız için tüm haberleri İstanbul Medya T V'ye çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Şimdi evet, festivalimizin e, otuz beşincisini e, altı Ağustos tarihi dün itibariyle başlattık. E, bugün de devam ediyor. E, akşamleyin müzik programının etkinliğinden sonra da sona erecek. E, çok kısaca bir festivalin tarihine değinmek istiyorum. Atatürk'ün doğumunun yüzüncü yılında, bin dokuz yüz seksen bir yılında o zamanki e, kaymakamımız, o zamanki esnaflarımız, e, o zamanki aşçılarımız hem atamızın e, Türkiye çapında yüzüncü yıl etkinlikleri e, düzenleniyor. Mengen'de ne yapabiliriz'e güzel bir yanıt oluşuyor. Diyorlar ki Mengen bir aşçılar diyarı, bir aşçılar memleketi ve Mengen'de aşçılarımızın e, bir aşçılık okulu yok. Bir öngörü var. Yani bu öngörüyü çok önemsiyorum. E, düşünebiliyor musunuz? Yani o yıllarda aşçılık okulu yok diye. Bu haber gazetelerde çıkınca ben bile bir aşçı evladı olarak dedim ki ya babamın mesleğinin okulu nasıl olur diye. Ee, ve estağfurullah.
Başkanım, özür dilerim. Araya bir soru soracağım. bin dokuz yüz seksen bir yılında acaba Mengen'de bir aşçılık okulu, okulu yoktu doğru, ama acaba Türkiye'de var mıydı?
Tabii yoktu, yoktu.
Türkiye'de de yoktu.
Türkiye hiç konuşulmuş değil.
Değil mi? Evet. Heh.
Tabii kesinlikle.
Evet. Yani aşçılık okulu konusu ilk kez Mengen'de gündeme geldi Türkiye çapında da.
Evet, evet, evet. Bunu niye anlatıyorum? Yani Mengen'de e, bin dokuz yüz yani seksen bir yılında ilk yapılacak olan e, festival kararı var. Bu kararı hakim olan tarafa bakıyoruz. Devletin ilçedeki birinci temsilcisi kaymakam, seçilmiş halkın temsilcisi birincisi e, belediye başkanı, üçüncüsü e, esnaflar, dördüncüsü de eğitimciler ve böyle bir ekip.
Belediye reisi.
Ama bunların hepsinde bir sivil toplum örgütünün üyesi.
O yıllarda e, bütün öğretmenlerimiz yüzde sekseni TÖPDER üyesiydi, TÜMDER üyesiydi. E, memurlarımız, e, işçilerimiz sendikalıydı. E, esnafımız zaten esnaf odasımız var. E, aşçıların da e, dernekleri yeni yeni kuruluyor. Mengen Aşçılık ve Turizm Derneği e, kuruldu, e, kurulmuş. Ve oradaki arkadaşlar da festivale mihmandarlık, festivali derleyen, toparlayan, ortaya koyan aşçılar. Hı hı. Ve bu aşçıların da tercih ettikleri yer e, Büyük Atatürk'ün e, aşçılarından e, önemli bir isimin yaşadığı köyü tercih ediyorlar. Hı hı. Konak Köyü. Konak Köyü Mengen'in en güzel köylerinden biri ve Konak Köyü'nde e, ilk festival orada yapılıyor. O ilk festivalde ben de oradaydım, e, gittim e, ve hafızalarda hep ilk festival kalmıştır. Bizim de tüm festivallerimiz hafızalarda kalsın istiyorum. Evet, bu festivalde yani ne kadarım işte lise falan, yani lise şeyi, çağları diye düşünüyorum.
Başkanım, siz o zaman kaç yaşındasınız? seksen bir. Lise çağlarındasınız. Hı hı.
Ee, bakın e, her festival bir sonraki festivalin daha iyi, daha güzel olmasını gerektiren bir festival oluyor. Bizim tabii yıl otuz beş olunca önemli bir zamanlama, otuz beşinci yıl.
Evet.
otuz beşinci yıla yakışan bir festival olsun dedik. E, katılım oldukça e, sivil toplum örgütleriyle görüştük. E, takriben iki bin yirmi bir Kasım'da itibaren festivale yönelik olarak toplantılarımız e, aralıklarla devam etti. Yoğunluk İstanbul'da yapıldı. İstanbul'daki toplantılarda da görüşmelerimizi yaptık. Ee, işte Antalya'da bir benim bir ziyaretim olduydu. Ee, bir sivil toplum örgütümüzün daveti üzerine orada da konuştuk. Yani sonuç itibariyle e, festivalimize sivil toplum örgütlerimizin e, birlikte paylaşımlarıyla oluşturduk ve oluşturuyoruz. Bundan sonra da böyle olacak. Dünkü festivalimizde katılım çok yüksekti. E, ve hem aşçı katılımımız yüksekti hem de vatandaş katılımımız yüksekti. Neden yüksekti? İki yıl festival yapmamışsınız. Hı hı. Bu sadece Bolu'da değil, Türkiye'de insan odaklı en büyük festivallerden bir tanesi. Hı hı.
Onun için Mengen Aşçılar Festivali, e, yabancı misyon şefleri, büyükelçilerin, e, yurt dışındaki aşçılarımızın, e, yabancı aşçılarımızın yani katılımlarıyla oluyor. Yani Mengen Aşçılar Festivali sadece Mengen aşçıların değil, hı hı. Oraya bir tabela yazıldı. Mengen Aşçılar Diyarı.
Evet.
Mengen tüm aşçıların e, ev sahipliği yapabileceği, tüm aşçılara ev sahipliği yapabileceği bir ilçe. Onun için aşçıların başkenti.
Aşçıların başkenti.
Hı hı. Şimdi bu misyonu kazanmak kolay değil, bu misyonu taşımak da kolay değil.
Evet.
Onun için birazcık daha e, bundan sonraki süreçler için mutlaka ve mutlaka e, tüm temsilcilerimiz de, e, sadece federasyon başkanları değil, federasyona bağlı üyelerin de temsilcileriyle bir toplantıyı gerçekleştirmemiz gerekiyor. otuz beşinci festivalimiz tamamlandıktan sonra e, bir bütçe toplantısı, bir değerlendirme toplantısı yapılacak. E, kısacası şunu söyleyeceğim. Ben otuz beşinci festivalimizin de hafızalarda kalacağını e, inanıyorum. otuz altıncı festivali için yarından itibaren çalışmak gerektiğini söylüyorum.
Çalışmaya başladı. Başkanım ben e, bir de e, hem hoşuma gitti hem de e, belki bunu e, siz de e, eklemek istersiniz diye sormak isterim. E, yanılmıyorsam otuz beşinci Aşçılık Festivali'nde e, yurt dışı katılımı en yüksek sayıya bu festivalde ulaştı. on ülkeden temsilciler vardı.
Evet, evet, doğru.
Doğru mu?
Ee, bireysel gelen yabancı aşçılarımız da vardı. Ee, yurt dışında yaşayan büyük ustalarımız e, onlar vardı.
Hı hı.
Ee, bir önceki festivalde e, biraz daha fazlaydı yurt dışından hı hı. gelen aşçılarımız.
Sayısal olarak.
Tabii tabii, hı hı. tabii.
Ama ülke sayısı mı fazlaydı bu bu festivalde?
Ee, ülke sayısı, e, bu festivalde ülke sayısı birazcık fazla. Hı hı. E, hani aşı olarak katılan sayısı da iyi. Ve o zaman şunu söyleyelim, yani tam böyle net sayıyı hani göremediğim hı hı. için hı hı. E, bir beş tanesini gördüm. Yani e, kahvaltı yaptık, ertesi gün geldiler. E, uzaktan hı hı. da olsa otele, bizim belediye konuk evinde misafir oluyor. Orada hepsi kayıtları var.
Evet. Başkanım yanlış hatırlamıyorsam Mısır, Irak, İran, Azerbaycan, Norveç, Danimarka'da mı vardı acaba?
E, e, şey, e,
Bayraklarını gördüğüm için söylüyorum.
evet, evet, evet.
Ben bu bayrakları gördüm.
E, şey, e, Şey vardı, bir Avrupa ülkesi daha vardı. Hollanda vardı, şeyin e, Lüksemburg vardı.
Hollanda vardı, evet, evet. Lüksemburg vardı. Bu. Hı hı.
E, yoğunluktan ben de onlarla birebir e, bizim belediyenin misafir konuk evinde, otelinde kalıyorlar ama e, çok böyle görüşme fırsatı bulamadım. Bugün herhalde bulurum diye düşünüyorum ne derse.
İnşallah, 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 inşallah.
Yani otuz beşinci festival e, bazı eksiklikler, bazı sıkıntıların yaşandığını e, dün akşam çok daha iyi gördüm. E, Mengen Aşçılar Festivali'nin çok açık ve net söylüyorum. E, hiç ummadığımız aksaklıkların yaşandığını gördüm. Bu aksaklıklar niçin oluştu, neden oluştu? E, bu konuda e, festival komitesi bir toplantı yapacağız, değerlendireceğiz. Bu festivalimiz tamamlandıktan sonra oradan daha iyi bir sonuç alacağımızı düşünüyorum. E, olmaması gerekenlerin e, olduğunu gördüm. E, bunları önümüzdeki süreçte inşallah bir daha yaşamayacağız.
İnşallah.
E, belediye başkanı olarak yani bütün e, sorumlulukları üzerime alıyorum. Benim e, dahil olmadığım bir şey olmamalı. Bizden de kaynaklanan bir iletişim eksikliği var. E, onun için e, artılarla eksileri yan yana siz getirin. E, toplamasını, çıkartmasını, sağlamasını yapın. Bunu en iyi değerlendirecek olan basındır. Basın da bizim için kıymetli ve önemlidir. Çünkü sizin demokratik bir anlayışa sahip bir basın e, grubu olduğunuzu gördüm. Sizin yazacağınıza ne müdahale ederim, ne de ne de özellikle bunu yazın, şunu yazın, böyle bir lüksüm yoktur.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Siz gördüğünüzü yazacaksınız ama duyduklarınızı yazarken dikkat etmenizi istiyorum.
Sağ olun. Gördüğümüzü yazacağız. Teşekkürler. Peki başkanım, ben e, ilk kez geldim Mengen'e ama şöyle bir kanaatim oluştu. Acaba doğru muyum? Burası fazla göç alan bir ilçe değil. Ee, insanlar birbirlerini bayağı uzun kuşaklar içerisinde tanıyorlar. Yani herhangi bir örneğin e, bir fotoğraf stüdyosuna girdiğiniz zaman e, konuşunca işte karşıdakinin amcasından, dayısından, babasından, dedesinden hemen konuşabiliyor diğer esnafla ilgili olarak vesaire. Bu, bu ilgimi çekti aslında. Çünkü Türkiye'nin hani bu son e, ne diyelim e, göç e, e, akımı içerisinde korunabilmiş ilçelerden birisi olduğunu gördüm. Doğru mu bilmiyorum ama.
Vallahi ee, Ali Rıza Hocam çok iyi bir tespit yapmışsınız. Ben tabii ilçemin büyümesini istiyorum.
Ama kimliğinin bozulmasını istemiyorum. Yani ben e, sokaktaki bakkalın gitmesini istemiyorum. Sokaktaki berberin gitmesini istemiyorum. Hı hı. Benim e, ana caddedeki, sokaktaki de kıraathanem gitsin istemiyorum. Bizim yerel kendi pastanelerimizin gitsin istemiyorum. Hı hı. Açıkçası büyük böyle hipermarketleri de istemiyorum. Hı hı. Yani sokakta ben baktığım zaman sokakta oynayan çocukların kimin çocuğu olduğunu biliyorum.
Hı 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 hı.
Bu tabii ki değişecek. Yani tabii ki nüfus artacak. E, Mengen e, son herhalde otuz yılda e, çok ciddi bir nüfus kaybına uğramış. E, Mengen e, nüfusu e, genelde kırk binlerde bir nüfus hareketinin olduğunu biliyorum, e, okumuştum. E, şimdi genelde on üç bin, on dört bin, on beş binlerde bir nüfus var.
Peki başkanım, dışarıdakilerle birlikte bir rakam var mı elimizde?
Dışarıya, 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 dışarıya e, giden nüfus e, iki yüz bine yakın.
Yani asıl Mengenliler <laughs> yurt dışında ya da daha doğrusu hem yurt dışında hem ülke içerisinde farklı illerde yaşıyor.
Dışarıda, dışarıda mesela tabii, tabii e, İstanbul Büyükşehir seçimlerinde e, Genel Başkanımız Sayın Kılıçdaroğlu bütün belediye başkanlarının İstanbul'a e, sorumlu kalmasını talep etti. Çünkü İstanbul seçimindeki alacağınız sorumluluk sizin tarihi bir sorumluluğunuz ve oradaki seçim sadece İstanbul'un değil, Türkiye'nin bir seçimiydi. E, üç ilçeyi görevlendirdilerdi. E, son günde yine orada görevdeydik bir ilçede. Şeyler geldi, veriler geldi. İstanbul'da yaşayan Bolular içerisinde en fazla nüfusa sahip Mengen'i gördük. Bize gelen listede.
Çok güzel.
Evet. Ee, yani neden Mengen'e gidiyorlar? Bir, aşçılık mesleğini icra edebileceği yer Mengen değil. Hı hı hı. Mengen'de çok az, e, çok küçük bir nüfus. Giden giden hep düşmüş. Son beş yıl içerisinde artan nüfus çok az. Hı hı. Yani beş, şey yüzde üç, yüzde iki, yüzde bir artan bir nüfus. Yani e, İstanbul hep böyle Anadolu'nun bir şeyi, kurtarıcı kenti olarak hani görüldüğü için e, İstanbul'a gidiyor. İstanbul'da kayboluyor. Yani o kalabalıkta, o benim hayalimdeki sokak orada yok. Hı hı. Benim hayalimdeki sokak, de bozulmasını istemediğim sokak, çocukları tanıyan bir sokak. Çocukları tanıyan bir sokak, çocukları tanıdığı bir sokak yok. Hı hı. Onun için e, Mengen'deki nüfusun artışının Kademeli bir düzgün olmasını istiyorum. Bizim e, özelliklerimizi taşıyan nüfusu olsun, çok değişmesini istemiyorum.
Peki şöyle bir soru da var. Ee, hani Mengenliler Mengen'in dışında daha büyük bir nüfus olduğu için ama aynı zamanda siz onların da başkanı olduğunuz için Mengenli olmaları hasebiyle e, siz e, Mengen dışındaki Mengenlilerle e, iletişimi, bağı e, nasıl canlı tutabiliyorsunuz?
Yani şöyle, şimdi artık e, iletişim teknolojisi çok büyüdü ve çok gelişti. Yani e, bu davetiyeleri biz göndereceğimiz adres kadar davetiye arkadaşlar yaptılar ama e, birçoğu internet ortamından gitti. Ve şimdi artık o kadar şey çok teknoloji kolaylaştırdı ki, yani benim İzmir'deki torunumla hasretliğim var ama bu görüntülü telefonda kısmen olsa değil, büyük bir kısmını gidiyor.
Hı hı hı.
Ama tabii onun nefesini duymak, onun kokusunu duymak ondan mahrum bırakıyor. Artık o da mı gelişir? Teknolojide bilmiyorum.
Ko- kokuyu da verecek bir teknoloji üretebilirler.
<laughs> Yani verebilir de yani e, kesinlikle. Rahmetli annem diyordu ki anlamıyorum bu telefondaki şu kablonun, elektrik kablosunun içinden ses nasıl gidiyor?
Nasıl gidiyor? Evet.
E, şimdi o kullanılmıyor bile artık.
Evet.
Evet, yani e, teknoloji insanları çok yakınlaştırdı.
Başkanım burada tabii evet Mengen aşçılarıyla ünlü ve burada yetişen her aşçı mutlaka kendisine ne diyelim gurbette bir iş yeri arıyor, buluyor büyük ihtimalle de ve büyük çoğunlukla. Ama aynı aynı zamanda Mengen'de işte dünyanın en büyük orman işleri fabrikalarından birisi de var.
Tabii.
E, Mengen'de işsizlikle ilgili sizin e, e, ne tür çalışmalarınız var?
Şimdi işte ben şöyle, evet, evet.
Ya da işsizlik var mı daha doğrusu, bilmeden şimdi yanlış bir şey söylemek istemem.
Şimdi Mengen'de e, ülkedeki genel şeylere baktığımız zaman, işsizlik oranlarına baktığımız zaman e, Mengen herhalde en sonuncu gelen e, ilçelerden biri olur.
İşsizlik oranı açısından.
Tabii. Çünkü e, bizim e, hemşerilerimizin, e, dışarıdaki hemşerilerimizin yüzde sekseni aşçılık eğitiminden geldiği için hı hı. gidenlerimizin, aşçılık eğitimi alıp gidenlerimizin birçoğu yurt dışında, birçoğu büyük kentlerde, birçoğu hizmet sektörünün içerisinde e, ciddi sorumluluklar almış, e, aşçılıktan mezun ama bir otelin genel müdürü, genel müdür yardımcısı devam ettiriyor o eğitimini ve e, çok iyi noktalara geliyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, ve O ülke şey o ülkedeyiz, hangi ülkedeyse, Hollanda'ysa Hollanda'da kalıyor. Yani Fransa'yız, Fransa'da kalıyor. Oradan başka bir ülkeye sıçrıyor. Yani çok az orada şehir değiştirme. Yurt dışındakiler hep ülke değiştiriyorlar yani.
Evet, evet.
Bugün herhalde Dubai'de tahmin ediyorum ee, böyle bir mahalle kurulabilecek nüfusa sahip orada Mengen.
Mengenliler.
Evet. Katar'da öyle. Ee, birçok yerde öyle. Ee, yani şeyin aşılarımız ciddi başarı gösterdikleri için e, oralardaki tabii e, aldıkları ücretlerle e, buradaki Türkiye'deki aldıkları ücret arasında uçurum var. E, haklı olarak orayı tercih ediyorlar. Hı hı. Yani çok genç yaşta orada ciddi anlamda ekonomik bir e, güç oluşturuyorlar ve Türkiye'ye e, geldiklerinde işte evini, köyünü, arabasını değiştiriyor.
Evet.
Ee, onun için çok şu anda yani Dubai'de, Katar'da, e, oraya yakın yerlerde e, Mengenli hemşerimiz çok.
Çok.
Evet.
Başkanım, burada benim en hoşuma giden, ilk kez geldiğim için Mengen'e ve ilk kez de gördüğüm için e, demokrasi köşesi oldu.
Evet.
E, bir süredir tabii Türkiye'nin gündeminde sosyal belediyecilik ve sosyal belediyecilik nedir konusunda da hem bilimsel akademik e, çevrelerde hem de siyasi platformlarda tartışmalar, görüşler ortaya konuluyor ama buradaki e, deneyimi e, sanıyorum e, bir Türkiye'nin bilmesi gerekiyor. Siz bize lütfen sizin sosyal belediyecilik anlayışınızı ve neler yaptığınızı anlatabilir misiniz?
E, tabii. Tabii. E, yani sosyal belediyecilik anlayışımız içerisinde toplumun e, sosyal yaşam kültürünün bir o kültürüne göre bir yön verebilirsiniz. Mengen'de e, sosyal yaşam kültürü çok eskilere dayanıyor. Biraz önce seksen bir yılındaki bu şeyin, e, festivalin oluşumunu anlattım. Dedim ki şu, şu dernek, bu dernek, bu dernek, bu dernek. Mengen kurulurken de e, kurucuları Mengen e, Halk Odası'nı kuruyorlar. Sonra Halk Evi'ni kuruyorlar. Ve bunu ne zaman yapıyorlar? Bunları kırk beşlerde yapıyorlar. Ve kırk sekiz yılında bu kuruldukları e, dernek vasıtasıyla kırk sekiz yılında Mengen ilçe oluyor. Ve insanlar hep, hep böyle sivil toplum örgütlerinde. O dönemde Mengen'in kurucuları <clears throat> Halk Odası'nın temel atma törenini otuz Ağustos'ta yapıyor. otuz Ağustos konuşmasını yazıyor.
E, ve bir şişenin içerisine koyuyor. Temeli, temeli o şişeyi koyuyor.
Hı hı.
E, bundan takriben bir on beş sene önce e, o bölgede kazı yapılırken e, halk odasının bulunduğu bina kazılırken şey yapılmış, e, inşaata verilmiş, e, inşaat yapacak temel kazısında bu toprağa bir e, vatandaş diyor ki benim bahçede dolgu yapacak yer var, oraya koyuyor. Adam görüyor, bakıyor, şey, Allah Allah, kırılmamış. İçinde de bir yazı var diyor. E, onu e, kaymakamlığa götürüyor. Ve bunlar çok ilgi alaka gördü. Şimdi bakın bin dokuz yüz kırk sekiz yılında bu ilçenin e, kuruluşunda emeği olan büyüklerimiz şunu yapmamış. Bir şehir planı yapmışlar.
Evet.
Ama bu şehir planında hiçbiri kendi menfaatlerine yönelik bir şey yapmamış. Hani bu şehir planı yaparken burası işte cadde olsun demişler. Ya bu caddenin sağını da alabilecek, solunu da alabilecek güçte insanlar, karar verici insanlar. Hiçbiri kendi menfaatlerine yönelik olarak en ufak bir şeyden faydalanmak gibi bir anlayışa sahip olmamışlar. Bu da onların dünya görüşleriyle gelen bir şey. Sosyal demokrat bir kimlikleri var. Burası o günden bugüne, tarihten bu yana hep böyle Atatürk'e bağlı, laf söylettirmeyen, Cumhuriyet'in değerlerine bağlı, laf söylettirmeyen bir Mengen halkı var.
Ahilik kültürü de var mı burada başkanım?
Ee, vallahi şeyin e, Bolu'da vardır. Yani bu kültürde e, Mengen en önde diyemem.
Tabii.
E, bu kültürde Mudurnu ilçemiz daha öndedir.
Hı hı. Ya çünkü aşçılık hani o da bir, çünkü loca sistemini de yürüten bir e, meslek kolu olduğu için e, sizin anlattıklarınız da yani bu hani toplumsal sorumluluk gibi, evet, o bu unsurları beraber düşündüğümüz zaman ahilik kültürüne çok yakın bir
Evet. Tabii, tabii, tabii. Tabii, tabii. Tabii, tabii, kesinlikle. Örtüşüyor. Evet. Yörük bir toplum burası, e, tarihteki.
evet.
E, birazcık çok az bir oranda manav e, olan var ama büyük bir kısmı Yörük, göçmen.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Yani e, atalar Türk boyundan gelmiş insanlarmış.
Hı hı. Peki e, izin verirseniz son olarak şöyle bir soru sormak isterim. E, bildiğim kadarıyla siz ikinci dönem seçildiniz.
Evet.
E, bir tabii ki üçüncü dönem için herhangi bir e, niyet açıklamak ister misiniz? İkincisi, önünüzde hani ben Mengen'e e, şunları yaptım ama şunlar kaldı, bunları da e, yapmak istiyorum dediğiniz hedefleriniz var mı?
E, tabii bunu <clears throat> halkım karar verecek. E, buna e, üyesi olmaktan gurur duyuyorum. Partim karar verecek.
Partimin vereceği karar e, işte bizim e, partide bir değerlendirilir. E, sonra seçimlerde halka sorulur. E, bu vatandaş iyiyse seçin derler. <laughs> Değilse seçmeyin derler. E, yerel yönetimlerde birazcık farklı oluyor. Genel seçimler farklı oluyor. E, yerel seçimlerde kişi çok e, ön plana çıkıyor. Genel seçimlerde tamamen parti. Bugün Ankara'da e, yaşayanlara beş tane Ankara milletvekilini saydıysanız hiç parti ayrımı yapmaksızın söylüyorum. Herhalde beşi bulamazlar. İstanbul'da bunun biraz içinde olan insanlar e, bulabilir. E, onun için parti üzerinde, lider üzerinde siyaset yapılıyor. Hı hı. Bunu çok da orada bulmuyorum ama maalesef yani böyle bir gelenek var.
Türkiye'nin gerçeği.
Bir gerçeği var yani.
Evet. Peki önümüzdeki hedeflerinizle ilgili bir şey söylemek ister misiniz?
E, siz ısrarla öğrenmek istiyorsunuz. Ben size şunu söyleyeyim. E, ben birinci dönem için adayken evet kendim karar vermiştim.
Hı hı.
İkinci dönemin kararını ilçe örgütüm, il örgütüm e, benim üzerindeki kararını genel merkezde paylaşaraktan oldu. E, üçüncü dönem için net bir şey söyleyemiyorum. Yani tabii ki bunu partim karar verecek.
Teşekkür ediyoruz bu güzel sohbet için. Hem e, bu festivalin e, inşallah otuz altı, otuz yedi, elli yedi, altmış sekiz gibi e, yıllara da e, akabilmesini e, gerçekten dile, diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. İnşallah. İnşallah.
Çok teşekkür ederiz bize zaman ayırdığınız için.
Ben tekrar tüm haberlere, İstanbul Medya T V'ye de çok çok teşekkür ediyorum. Ee, hep böyle Aşçılar Festivali'nde bazı dostluklarımız oluşuyor. O devam ediyor. O devam eden dostluk olsun istiyorum.
İnşallah.
Sizlerin festivalimize göstermiş olduğunuz ilgiye, alakaya halkım adına çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.